Merhaba sevgili dostlar. Bugün insanlığın en büyük meraklarından birine değiniyoruz. Ölümden sonraki hayat ve ruhların yolculuğu. Ruhların ölümden sonra geçtikleri mekanlardan biri olan Spatyom, ruhun farklı bilinç seviyelerinde deneyim yaşadığı bir ara boyut olarak tanımlanır. Doktor Bedri Ruhselman'ın öğretilerine dayanan bu kavramı üç ana aşamada ele alacağız. İlk aşamada ruh fiziksel dünyayı yeni terk etmiş ve yoğun maddi bağlarından henüz tamamen kurtulamamıştır. Bu nedenledir ki ruhun sahip olduğu hayal gücü Spatyom'da deneyimlediği gerçekliği şekillendirmektedir. Yani başka bir deyişle ruh, dünyada sahip olduğu düşünce ve duygularının tezahür ettiği sahnelerle çevrelenmiş haldedir. Bu aşama rüya gibi kaotik ve karmaşık olabilir. Ruh bazen keyif dolu, cennete benzer bir deneyim yaşarken, bazen de kendi vicdani azaplarının içine düşer. Dinsel öğretilerdeki cennet, Araf ve cehennem tasvirleri bu aşamadaki deneyimlerle benzerlik gösterir. Ancak burada her şey ruhun kendi içsel dünyasının yansımasıdır. Örneğin dünyada sürekli negatif düşüncelerle yaşayan bir ruh, Spatyom'un bu aşamasında kendi yarattığı hayali korkularla yüzleşebilir. Oysa ki estetik, iyilik ve sevgi dolu olan bir ruh, huzur ve mutluluk ortamında olabilir. İkinci aşama ise şuurlu ve idraklı imajinasyon, yani bilinçli yaratım dönemi. Bu aşamaya geçen ruh artık hayal gücünün kontrol edilebileceğini fark eder. İlk aşamanın kaotik yapısından sıyrılarak bilinçli bir yaratım sürecine geçer. Artık ruh etrafındaki olayların kendi düşünce gücüyle şekillendiğini anlamış ve bu gücü yönetebilecek olgunluğa ulaşmıştır. Bu aşamada ruh, dünyada edindiği bilgi ve deneyimleri burada adeta bir eğitim alanında uygulama fırsatı bulur. Daha önce hayal gücüyle yarattığı nesneler ve olaylar artık daha sistematik ve kontrollü bir hale gelir. Aynı zamanda diğer ruhlar, rehberler ve melek enerjileriyle daha net etkileşim kurar. Örneğin bir kitap hayal eden bir ruh, o kitabı hemen elinde bulabilir. Ancak buradaki yaratım süreci sadece keyfi değil, ruhsal olgunlaşma ve daha üst boyutlara geçiş için bir araçtır. Bu aşamada ruh hem kendi yarattığı olaylardan hem de daha yüksek ruhların rehberliğinde öğrenme deneyimleri yaşar. Burası adeta bir laboratuvar gibidir. Ruh burada yaptığı her yaratıcı deneyimle kendini daha üst seviyelere hazırlamaktadır.
Üçüncü aşamamız ilahi kanunlara nüfuz, yani evrensel bilinçle bütünleşme. Spatyom'un bu aşamasına ulaşan ruh artık evrensel yasaları anlamaya ve onların üzerinde derinlemesine düşünmeye başlar. Bu bir anlamda büyük bilgelik seviyesidir. Ruh yaşadığı tüm deneyimlerin sonuçlarını değerlendirir ve bu deneyimlerden aldığı derslerle ilahi hakikate yaklaşır. Burada hayat bir tür kontemplasyon, yani sürekli düşünce ve derin tefekkür halidir. Ancak bu pasif bir süreç değildir. Ruh geçmiş yaşamlarını adeta bir film şeridi gibi gözden geçirir, her deneyimi inceler ve evrensel düzenin nasıl işlediğine dair farkındalığını arttırır. Bu aşamaya ulaşan ruh, üç boyutlu fiziksel dünyaya geri dönmek zorunda değildir. Ancak bazı ruhlar belirli görevler veya dünya üzerindeki insanlara rehberlik etmek amacıyla tekrar enkarne olabilir. Bu ruhların görevi daha düşük seviyedeki varlıkların evrimleşmelerine yardımcı olmak. Spatyom ötesi ve dört boyutlu aleme geçiş. Üçüncü aşamayı başarıyla tamamlayan ruhlar artık Spatyom'un sınırlarını aşarak daha yüksek boyutlara geçerler. Bu boyutlarda zaman ve mekan algısı bizim bildiğimiz şekillerde işlemez. Burada ruhlar ebedi gelişimlerini sürdürebilir ve bizim fiziksel algılarımızın çok ötesinde varlıklarla bütünleşebilirler. Bu yolculuğun amacı ruhun ilahi plana uyum sağlaması ve kendini sürekli olarak evrensel bir olgunluğa ulaştırmasıdır. Sonuç olarak Spatyom bizlere sadece ölümden sonraki hayata değil, aynı zamanda dünya üzerindeki yaşamımızın önemini de öğretir. Çünkü burada biriken her duygu, düşünce ve deneyim ölümden sonraki hayatımızı belirleyen ana unsurlardır. Dünyadayken içsel zenginliğimizi, estetik anlayışımızı, vicdanımızı geliştirmek, Spatyom'da daha huzurlu ve olgun bir deneyim yaşamamızı sağlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.